Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Edirne'de Üç Şerefeli Camii'ndeyiz. Ee, arkadaşlar Üç Şerefeli Camii'nin özelliklerini size anlatacağım şimdi. Üç Şerefeli Camii'nin yapımını bin dört yüz otuz yedi yılında başlanmış, bin dört yüz kırk yedide tamamlanmıştır. Camiyi yaptıran Sultan ikinci. Murat'tır. İnşaatı yaklaşık on yıl sürmüştür. Caminin mimarı o dönemin meşhurlarından Mimar Muslihittin, yani diğer adıyla namı diğer Felçli Mimar'dır. Mimarın yanında ayrıca Şahabettin Usta da yardımcı olarak çalışmıştır arkadaşlar. Mimari özellikleri arkadaşlar. Üç Şerefeli Camii ikinci. Murat döneminin en önemli yapısı, geçmişin ve geleceğin düğüm noktasıdır arkadaşlar. Osmanlı Camii mimarisini aşıp, e, Osmanlı Camii mimarisinin normal gelişme imkanlarını aşıp beklenmeyen şaşırtıcı bir eseri olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yapı yüz yıl sonra Mimar Sinan tarafından yapılan camilerin ana fikrini geliştiren bir öncü olarak fevkalade önemlidir. Üç Şerefeli Camii Osmanlı Devleti'nin üç yüz elli yıllık birikiminin sonucu olarak ortaya çıkmış ve o zamana kadar, e, üzerine fazla durulmayan bir takım gelişme ve yenilikleri beraberinde getirmiştir. Şadırvan, e, minareleri arkadaşlar. Şadırvan avlusunun dört bir yanına yerleştirilmiş, her biri farklı boyut, genişlik, farklı geçiş unsurlarına sahip dört minaresi ilk uygulamalıdır. Bunlardan birincisi camiye adını veren üç şerefeli olanıdır. Bu minareye üç ayrı yoldan çıkılmaktadır. Bu uygulamaya ilk defa burada rastlanmaktadır. Birinci yol, üçün, birin, yol, birinci yol bir ve üçüncü şerefeye, ikinci yol iki ve üçüncü şerefeye, üçüncü yol ise sadece üçüncü şerefeye çıkmaktadır. Minarenin yüksekliği seksen bir metredir arkadaşlar. O zaman da Osmanlı bünyesinde bu, yüksek, bu yükseklikte bir minare mevcut değilmiş arkadaşlar, değildi. İki, iki şerefeli olan ikinci minare baklava motifli ve iki yolludur arkadaşlar. Avlunun arka kısmında sağda bulunan minare tek şerefeli ve yivlidir. Bu minareden dolayı camiye Burmalı Cami de denmektedir. Ee, e, bu camiyle birlikte arkadaşlar çok kubbeli yapıdan tek ve merkezi kubbe bir yapıya geçilmiştir. Caminin ortasında bulunan yirmi dört metre çapındaki büyük bir kubbe, ikisi serbest, dört tanesi duvarlar içinde desteklenmiş. İç ve iç mekanda iki direk bırakılması iç mekanı genişletme çalışmasının bir sonucudur. O tarihe kadar yapılmış en büyük çaptaki kubbe bu merkezi kubbedir. Caminin toplam dokuz adet kubbesi vardır arkadaşlar. Ee, size böylece, e, Üç Şerefeli Camii'ye bilgi vermiş oldum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir zamanda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.